Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin on Britanya Matematik Olimpiyatı'ndan bir problemin çözümünü sunacağım. E, iki bin on yılı diyorum ancak bu birinci tur sınavı esasında iki bin dokuzun Aralık ayı içerisinde tamamlandı. E, ikinci tur sınavları da iki bin on içerisinde tamamlandığı için iki bin dokuz iki bin on yılı sınavları olarak da tabir edilebiliyor. Fakat ben iki bin on yazmayı tercih ettim burada. Bu şekilde bir açıklama vermiş olalım. Sorumuza bakalım. Bir fonksiyonel denklem problemi görüyoruz. Gerçel sayılarda tanımlı, gerçel değerli olan ve her x y gerçel sayısı için verilen eşitliği sağlayan tüm f fonksiyonlarını bulunuz deniyor. Güzel. Öncelikle baktığımız zaman burada x ve y için sıfır ya da bir gibi değerler verebiliriz. Eğer x ve y'ye sıfır sıfır verirsek burada f sıfırın karesini elde edeceğimizi ve diğer tarafta f sıfır ifadesini elde edeceğimizi, dolayısıyla f sıfıra göre, e, ikinci dereceden bir denklem oluşturabileceğimizi görüyoruz. O halde bununla başlayalım. Ana denklemde x ve y yerine sıfır yazarak önce bir özel değer olarak f sıfırı buradan üretmeyi deneyelim. X, y eşittir sıfır için o halde ana denklemimizden f sıfırın karesi eşittir f sıfır. Burada da x ve y yerine sıfır bıraktığımız zaman artı sıfır geldi. Bunu bulduk. Dolayısıyla burada f sıfır değerimiz ya sıfırdır ya da bire eşit olabilir. Bunu yazalım. F sıfır eşittir sıfır veya f sıfır eşittir bir olabilir diyelim. Şimdi bu iki durumu ayrı ayrı inceleyelim. Bunlardan birinden çözüm gelip öbüründen gelmeyebilir. Her ikisinden de çözüm gelebilir ya da hiçbirinden gelmeyebilir tabii. Bunlara bakalım. F sıfır eşittir sıfır olsun. Bu durumda ne oluyor? Bunu inceleyelim. Ana denklemimize bakıyoruz. Ee, burada o zaman biz, e, değişkenlerden birinin yerine, y'nin yerine sıfır bırakmayı tercih edelim. X eşittir x ve y eşittir sıfır için diyorum. Yani burada x'in yerine yine x bırakalım. Y'nin yerine de sıfır değerini bırakmış olalım. Bu şekilde bakalım ne oluyor. O zaman elimizde fx çarpı f sıfır eşittir fx artı sıfır ifadesi var. f sıfırımız burada sıfır olduğu için fx'in değerini sıfır sabit fonksiyonu olarak bulmuş oluyoruz. Aa, buradan bir çözüm bulduk, yaşasın deyip hemen, e, okey demiyoruz buna. Çünkü arkadaşlar bulduğumuz, e, çözümleri ana denklemde yazıp kontrol etmemiz laz-, lazımdır. Bunlar her x y gerçel sayısı için sağlanan ifadeler midir? Buna bakalım. Şimdi fx eşittir sıfır sabit fonksiyonunu ana denklemde yazalım. O zaman fx eşittir sıfır olursa fy de eşittir sıfır sabit fonksiyonu olacaktır. Karşı tarafta fx artı y'miz de sıfır sabit fonksiyonudur. Artı xy elde etmiş olduk. Peki bu eşitlik her x y gerçel sayısı için doğru mudur dersek hayır değildir. X ve y'ye örneğin bir bir koyarsanız sıfır eşittir bir çıkıyor değil mi? Her zaman bunun doğru olması gerekmiyor. Dolayısıyla fx eşittir sıfır bu ana denklemi özdeş olarak sağlamıyor. O yüzden bu bir çözüm değildir diyoruz. Bu önemliydi. Çözüm olmadığını da görmüş olduk.
O zaman bu eşitliğimiz her x y gerçel sayısı için sağlanmaz dedik. Dolayısıyla fx eşittir sıfır burada bir çözüm olamıyor. Peki diğer ihtimalimiz neydi? İkinci e, durumumuz fx, e, f sıfır değerinin bir olması durumunda. Buna bakalım. F sıfır eşittir bir durumunda ne oluyor bakalım. Burada biraz düşünmemiz lazım. F sıfır eşittir bir bilgisini nasıl kullanabiliriz diye. Burada örneğin y'nin yerine biz eksi x koyacak olursak e, bir f sıfır ifadesi elde edebiliyoruz. Dolayısıyla bununla ilerleyelim. X eşittir x için diyorum. Yani x'in yerine yine x bırakıyoruz ve y'nin yerine de eksi x sayısını koyalım. Y eşittir eksi x için ana denklemde y'nin yerine eksi x koyuyoruz. Burada da eksi x yazdık bütün eşitliklerde. O zaman ne oluyor? Bakalım. Fx çarpı f eksi x eşittir f sıfır artı x çarpı eksi x elde etmiş olduk. Peki f sıfırımızın değeri bizim için bu sefer birdi. Bunun bir olduğunu kullanırsak şöyle bir bağıntı bulmuş olduk. Fx çarpı f eksi x eşittir bir eksi x kare olur. Peki şimdi buna dikkat edelim. Bu bağıntıyı kullanarak f bir ve f eksi bir değerlerini biz elde edebiliyoruz. Ee, veya bunların çarpımının daha doğrusu biz eksi bir olduğunu bulmuş oluyoruz. O zaman x yerine bir yazarsak burada x eşittir bir için diyelim biz. Ee, f bir çarpı f eksi bir eşittir sıfır gelecektir. bir eksi birin karesinden sıfır olup burada problemimiz ikiye ayrılıyor. Ya f bir sıfırdır veya eksi bir sıfırdır deriz. Her ikisi de tabii beraber yine sıfır olabilirler ama buna bakalım. F bir eşittir sıfır veya f eksi bir eşittir sıfır bulunur diye belirtelim. O zaman burada A ve B diye problemimizi ikiye ayıralım. A kısmımız f bir eşittir sıfır olması durumu. F bir eşittir sıfır durumunda ne oluyor diye bakalım. Şimdi ana denklemimizi inceleyelim burada da. Yine x'in yerine x bırakalım. Bunu değiştirmiyoruz. X eşittir x ve y eşittir bir için diye bu anlamda belirttim. Y'yi de bir bırakalım. Ana denklemde. O halde fx çarpı f bir elde etmiş oluyoruz. Ancak f birin sıfır olduğunu da aklımızda tutalım. Eşittir f e, x artı bir artı e, x çarpı bir. Y değerimiz birdi. Yani artı x diye bırakabiliriz. Peki bu sol taraftaki ifadenin artık sıfır olduğunu anladık. X sayımızı diğer tarafa eksi x diye gönderirsek f x artı bir ifadesi eşittir eksi x oluyor. Şimdi fx'i elde etmek için X gördüğümüz yere burada eksi, e, x eksi bir bırakalım ve yine burada x'in yerine x eksi bir bırakırsak eksi x artı bir olduğunu görüyoruz. Bu şekilde bir fonksiyon elde etmiş olduk. E peki bunu bulduk. Tamam, bir çözüm bulduk deyip yine okey demiyoruz arkadaşlar. Bunu da kontrol etmemiz lazım. Ana denklemi sağlıyor mu, sağlamıyor mu diye buna bakmamız lazım. Her x, y gerçel sayısı için hemen kontrol edelim. Yani bu bakma dediğimiz, kontrol etme dediğimiz işlem nasıl yapılıyor? Şurada bir benzerini yapmıştık aslında. Şimdi o zaman fx eşittir eksi x artı bir ise ana denklemde bunu yazıyorum. Ana denklemde kontrol edersek eksi x artı bir, eksi y artı bir gelecektir. Fy fonksiyonunda eksi y artı bir olması lazım. Peki. Dolayısıyla eşittir eksi e, x artı y e, ifadenin e, negatifinin bir fazlası artı bir artı xy. Acaba bu ifade doğru mu? Bunu buna bakmamız lazım. E burada parantezleri açalım. Eksi x ile eksi y'yi dağıtırsak x y geliyor sol tarafta. Sonra eksi x, eksi y ve artı bir diye gelmiş oluyor. Sağ tarafta ise eksi x, eksi y, artı bir, bir de artı x y'miz var. E, gördüğünüz gibi bu her x, y için sağlanır. Sağ ve sol taraf tamamen aynıdır. Özdeş ifadeler olduğu için. Dolayısıyla e, fx eşittir eksi x artı bir bir çözümdür diyoruz. Bir tane çözüm elde etmiş olduk. Şimdi problemi de bir de b kısmı diyelim. Bu ikinci maddemizin b kısmı. E, bu da f bir eşittir eksi bir, e, f eksi bir eşittir sıfır olması durumu. Böyle bir şey olursa ne oluyor ona bakalım. Buradan da çözüm gelecek mi? Ana denklemimizde yine x'i x olarak bırakalım. Y yerine de eksi bir yazalım. Peki, çünkü bu sefer f eksi birin sıfır olduğunu kullanacağız. O halde şu ifadeyi elde etmiş oluyoruz. Fx çarpı f eksi bir eşittir ki bu taraf sol, sol taraf sıfır oldu artık. Fx eksi bir, y'nin yerine eksi bir koyduğumuza dikkat edelim. Eksi x. Çünkü burası x çarpı eksi birden oluşuyor. Bulduk. Eksi x ifademizi karşıya gönderelim. X olarak geçti. F x eksi bir eşittir x oldu. Şimdi x'in yerine x artı bir bırakırsak fx'i elde etmiş oluruz. Burada da x'in yerine tabii ki x artı bir koymamız gerekiyor. O halde fx eşittir x artı bir olur. Yine bunu da ana denklemde kontrol etmemiz gerekiyor. Ana denklemde x'in yerine x artı bir koyalım. Y, dolayısıyla fy fonksiyonu y artı bir olacaktır vesaire. Ana denklemde yazıyorum. Fx'in yerine x artı bir yazdım. Dolayısıyla fy eşittir y artı bir oldu. Fx artı y de bu da x artı y artı bir gelmiş oldu. Artı sondaki xy ifademizi de yazmayı unutmayalım. Acaba bu eşitlik her zaman sağlanıyor mu? Dağıtırsanız burayı xy artı x artı y artı bir oluyor ve sağ tarafta da aynısı bulunduğu için özdeş olarak sağ taraf sol tarafa eşittir. Özdeş olarak eşittir. Böylece fx eşittir x artı bir de e, bu verilen fonksiyonel denklemin ikinci bir çözümü olmuş oldu.
Peki çözümümüzü tamamlayalım. O halde fonksiyonel denklemimiz, bu verilen fonksiyonel denklem iki çözüme sahiptir. Bunlardan birisi fx eşittir eksi x artı bir ve diğeri de fx eşittir burada yazdığımız x artı bir fonksiyonudur. Bu şekilde bulunmuş olur diyelim. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.